Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben, sevgili güzel gönül ailem. Rabbimin rahmeti, merhameti, nuru sizin sevdiklerinizin üzerine olsun. Tutmuş olduğunuz, kalben gizemli tutmuş olduğunuz niyetinizle, hacetinizle ilgili tez vakitte mucizeleri sizlere yaşatsın. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki sevgili güzel dostlarım, burada başlatmış olduğumuz, uzun zamandır devam ettirdiğimiz bir arınmaya, iki şifalanmaya, dua çemberimize ismini bırakan arkadaşlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Allahu Teala tez vakitte kabul buyursun ve dilerim her şey tez vakitte gönlünüzce olsun. Burada 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir de İsmi Azam, bir de sizler adına Vaka Suresi, Yasin-i Şerif'i okuyup hediyeler ettim. Yerine ulaştırsın Rabbim. Neden bunu yapıyorsun diye soran insanlar oluyor ki merakından soruyorlar. Çoklar çokça haklılar. <laughs> Ay Türkçe katili Firuze. Çok da haklılar. Neden biliyor musunuz? Sizler iyi olursanız ben de iyi olurum. Çünkü burada alma verme dengesini sağlıyoruz. Biz burada bir aileyiz. Bu okumaktan benim dilim yorulmaz. Sizler adına dua etmekten benim kalbim yorulmaz. Böyle bir dua zinciri başlattım ve bunu yaparken de o kadar çok güzel bir kalple, salih bir kalple yapıyorum ki sizler iyi olun. Çünkü bir mümin bir müminin gıyabında ettiği duaya melekler amin der. Yani ben sizler için duacıyım. Ayırdığınız zamana beni desteklediğinizden de dolayı ayrıca sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii ki bu dönem kişiye özel şu an için randevu alamıyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ama devamlılık adına ben buradayım. Sizler de az çok beni tanıyorsunuz. Neden? Çünkü seslerimle ilgili, enerjimle ilgili bir sorun yok. Sesimle ilgili bir sorun var. Yormamam gerekiyor. Enerjiyi toplamamam gerekiyor. Burası benim bir işim. Her gün tabii ki bir video atacağım. Bunu da sorduğunuz için cevap veriyorum. Süper teşekkür tuşundan yapacağınız bağış ve yardımlar tamamen ihtiyaç için. Burada YouTube'un başlatmış olduğu bir şeydir. Sokak hayvanları için, ihtiyaç bölgesi için burada sizler de sadaka kazayı belayı önler ve sefer ayına kadar ne kadar sadaka verirseniz, ne kadar hayra vesile olursanız sadaka biliyorsunuz ki belanın, sadaka gafletin, sadaka birçok şeyin önüne geçer. Önümüzdeki gafletti, sıkıntıydı, vesveseydi, evhamdı. Burada biliyorsunuz ki iyileştirir. Yani sizler sevgili dostlar burada benimle olduğunuz sürece ben de buradayım. Bunu da belirteyim. Evet, çok konuşmayalım. 2,5 dakikadan sonra falınıza bakmaya başlıyorum. Evet, telvelerin dış kısmında bir aslan enerjisi yansımış. Bakın aslan, aslanın yanında 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. Ama diğeri 2 kız bir erkek, biri Bakın anne baba da olabilir, bir aile de olabilirsiniz ama hanenizde bir aslan burcu varsa bu siz de olabilirsiniz ama bu kişiye 15 vakit içerisinde maddi bir güç gelecek ve bu aile hayırlı bir yolculuk yapacak, bir yer değişimi yapacak, bir nasip elde edecek olduğuna kadar da işaret eder burada. Aslan çıkmasını aldım, kabul ettim diyelim lütfen. Niyetinize şöyle baktığım zaman evet çok uzun bir yola gidiyorsunuz. Bu yol belki de bir değişim, bu yol belki de bir taşınma ama evet size çok iyi gelecek. Bu aile bir sıkıntıyı birbirine burada kenetlenip burada birbirini koruyup kollayarak atlatacak olduğunu da söyleyebilirim. Evet, şimdi telveleri istediğimde, <laughs> incelediğimde dağınık bir enerji büyük ihtimal bugün. Biliyorsunuz kolektif bazen etkileyebiliyor beni de. Çok içten niyet etmiş olduğunuz duanızla birlikte burada bir şifalanma geliyor. Evet, beşli vakitler içerisinde 5 gün 5 hafta saat 5, 15 olabilir ama yakın zamanda niyet ettiğiniz bir burada hacetiniz, çok güzel bir dileğiniz gerçek olacak olduğunu, buna benzer durumlarla ilgili göz aydınlıkları, buna benzer konularla ilgili haberler alacağınıza işaret eder. Hangi niyetin, hangi dileğin burada kalben isteğin var ise yine söylüyorum ki bu beşli vakitler içerisinde olacak diyor. İki konu hakkında soru işareti kafanızda oluşmuş. Aklınıza takılmış olduğunu, büyük bir soru işareti çıkmış böyle. Bir bayanla görüşme yapacaksınız. Bu görüştüğünüz bayan samimi olduğun veya sevdiğin, evet sevdiğin bir kişi, samimi olduğun ama sevdiğin bir bayanla bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşmeni bir size kazanç getirecek, bir kazanç kapısı açacak ama burada bir B harfi, Ş harfi, F harfi de çok net mevcut olduğu yansıyor. Bir bayanla bu tanıdığınız bir kişi ama bir görüşme yapacaksınız. Bu size bir kazanç kapısı ya da bir iş kapısı ya da maddi bir kazançla, ek gelirle ilgili size bir şeyleri sağlayacak olduğunu gösteriyor. Ve burada bir sıkıntı var. Karanlık olarak bu sıkıntı yansısa da hanede kavga, hanenin içerisinde soğuk rüzgarlar estiğini ve özellikle bir bayan tarafında erkek değiştiğini hissettirdi bana. Çünkü soğuk rüzgarlar hanenizde eserken bir bayan tarafından bir erkeğin değişmiş olabileceğini hissettirdi. Evet, burada biri sanki bu haneden uzaklaşmış ya da bu haneye evet verimliliği azalmış da olabilir. Ancak bu hane Evet, burada bir verimlilik azalmış. Büyük ihtimal bu kişi gelmeleri, gitmeleri, iletişimleri, sizinle olan durumunda bir azalmışlık, bir eksilmişlik, bereketle de olsun, iletişiminizde de olsun azalmalar var. Ama oval suratlı, beyaz tenlerde, ince kaşlarda, alın kısmı dar olan bir bayan. Y harfinde ve G harfinde Ü harfi, R harfi bu bayanın adında ve soy isminde olarak yansımış. Balık etli olarak yansımış bir bayan bu kişinin beynini kurcalamış, karıştırmış ve şu an ciddi bir sıkıntı var. Biri bir tarafta, biri bir tarafta olarak yansısa da şimdi şöyle bir durum var. Hanenizin içerisinde bir değişiklik var. Bu taşınma olabilir, düzen olabilir, genel bir temizlik olabilir. Ama siz bunu yapacaksınız. Eski insanların sözleridir. Eşik değiştirmek iyidir derler ya. Belki de bir taşınma kararı alacaksınız. İstediğiniz bir burada gelişme var diyor. Eşik değiştirmek her zaman iyidir. Eski insanlarımız bunu çok söyler. Hane ve eşik değiştirin ya da bir seyahat yapacaksanız ya da bir yere gidecekseniz de gidin. Çünkü bu hanede siz tamamen sabit bir şekilde kalmışsınız ve şu an hiçbir şekilde kendi adınıza, isteklerinize kadar da karar verip alamadığınızı da görüyorum. Evet, siz buradan bir gidiyorsunuz ama tekrardan da bir araya geleceksiniz. Şöyle bir durum var. Sıla-i rahim yapıyorsunuz. Akraba ziyaretleri, kalabalıklar var. Bakın sıla-i rahim ne demektir? Ziyaret demektir. Ziyaretleriniz var. Davetlere katılıyorsunuz. İyi gelecek ortamlar görüyorum. Ve bu ortamlarda siz kendinizi iyi hissedeceksiniz. Dargın olduğunuz bir kişiyi de bu sıla-i rahim yaparken görecek olduğunuzu, iletişiminizin devam edecek olduğunu da gösteriyor. Bir araya geliyorsunuz ama bu hanenin içerisindeki sıkıntılar, aksilikler, şanssızlıklar yavaş yavaş dağılacak. Ama eşik değiştirerek ya da bir seyahat yaparak ya da davetlere katılaraktan biraz sizin de auranız, enerjiniz güçlenecek. Ama ben burada bir şey daha hissediyorum ki yıldızınız çok düşük olduğu için de biraz çatışmalar, enerjiler burada olabilir. Canınızı sıkan, içinizi daraltan, bunaltan bazı olaylar, karamsarlıklar, bu akraba arası yaşadığınız durumlar olduğunu, biraz mirastı, nafaka konularıydı ya da burada soy isminize, atalarınızdan, dedelerinizden gelen bir para, bilemiyorum bir tapu ya da bir toprak ama bir şey sizin içinizi daraltıp sıkıyor. Bununla ilgili ya bir mahkemeye başvurdunuz ya da başvuracaksınız. Ama evet, mahkemeye başvurduysanız bu dava ertelendikçe en az önümüzde 3 dava gözüküyor. Çünkü 3 rakamı çıktı. Ertelense de pes etmeyin. Sonuçta burada 4 kişi bölüşecek bir şey çıkmış önüme. Yani burada lütfen arkasında durun. Eğer ki Mahkeme yoluna girecekseniz 4 kişiyle bir mahkemeniz olacak olduğu, ertelense de sonunda siz hakkınız olanı alacak olduğunuzu da bana ayrıca hissettirdi. Odağınız para, odağınız gerçekten para, güç istiyorsunuz, para gelirse burada hayallerinizle ilgili bir şeyler başlatacaksınız. Belki de partneriniz <clears throat> ya da eşiniz, bilemiyorum. Odağı para da olabilir çünkü kafası çok karışık. Bakın bir de fare yansımış. Fare sıkıntı demektir. Bu kişi işin içinden çıkamıyor. Bu kişi ciddi bir karışıklık yaşıyor. Ve burada sizin de hakkınıza girdiğini ve sizi de gerçekten üzdüğünü düşünüyor. Ama bu parayla bu mevzu her neyse bunu bir çözüme ulaştıracak ama bunu da belirtmek istiyorum. Bir şeyleri zamana bırakmış. Önünde ya da bunun da kendi ailesinden maddi ve manevi bir destek mi alması gerekiyor ama bir şeyleri zamana bırakmış ama kötü bir önümüzde süreç yok. Sadece biraz bocalamalı, biraz sıkıntılı, biraz böyle sizi gerecek ama bu kişi para mevzusunu ve aile mevzusunu da aklınızdaki kişi çözecek olabilecek olduğunu ben hissediyorum. Bakın ya toprak grubu bu kişi ya da hava grubu ama bir şeyler çözülecek diyor. Ailesinden zarar görmüş, ailesinden özel hayatıyla da ilgili istediği desteği alamamış olduğunu ve ama bu kişi aranızda tabii ki biraz limonilik de var. Bakın biraz sıkıntı var ama bu sıkıntının arasında da kalpleriniz bir olduğunu ve bu kişi sizi özlüyor. Sadece geleceği taçlandıramama, aileyi çözememe, maddi sorunları çözememe, biraz burada dengesi şaşmış olduğunu gösteriyor. Ama ben kesinlikle iletişimi olmayan, görüşmeyen arkadaşlarıma şunu söyleyebilirim. Burada bir pişmanlık enerjisi, burada çok ciddi bir şekilde eminlik duygusu var. Kişi sizden çok fazlasıyla emin, kişi sizden çok fazlasıyla burada sevginizden tutun, ona karşı olan tutarınız, enerjinizden, her şeyinizden çok emin. Ama bu kişi fazlasıyla bir narsist enerjide giden kişi, iletişim olmayan, engellediğiniz ya da engelleyen kim ise bakın sizden çok fazlasıyla emin. Ama bir de pişmanlık var. Bakın sıkışmış kalmış. İki kişi arasında sıkışmış kalmış ya da iki şey arasında. Ama sizi özlediğini ve sizinle olmak istediğini ve bir zaman dilimi içerisinde bu kişi ile uzun bir ilişkiniz de olmuş, bir şeyler yaşanmış, burada hayal kırıklığı, burada sağlıkla ilgili belki de burada birçok şeyler olmuş ama birbirinizi uzun yıllardır da tanıyormuş gibi bir hissiniz de, duygunuz da içerisinde olabilirsiniz. Özellikle güzel enerjiyle konuşma ve bir hoşluk olabilir. Birbirinizin ruh ikizi olabilirsiniz. Yani bu aranızda Bir engel var, ya bir yol engeli ya da iki kişi engeli ya da şu an hiç iletişiminiz yok. Ama ruh ikizisiniz. Bakın ne kadar gitmiş olsa da siz bu son zamanlarda onu görüyor, onu özlüyor ve bazı şeyler de içinize doğduğunda olan bir enerjidesiniz siz. Yani enerjiniz çok yüksek ama bu kişiyi sizi yıkıma uğratmış olduğunu, sizi üzmüş olduğunu, zor durumda bırakmış olduğunu, özellikle negatif bir kadın, bu iki kişi kim ise bu sebebi bu. Ve şu an şunu net söyleyebilirim ki şu an pişman, özlem dolu, gelmek isteyebilir. <clears throat> Belki de siz hayatınıza birini aldınız. Belki de aldığınız kişiyle şu an bu gelen kişi arasında da kalabilirsiniz. Karar sizin. Tamamen ben burada enerji okurum, duru görü hislerimle. Sizlerin enerjisi enerjimdir diyerek bunları anlatırım. Siz ölçer, biçer, tartar kararınızı verirsiniz. Herkes ne yaşadığını kendi bilir ve Rabbi bilir. O yüzden o karanlık gecelerde akıttığın gözyaşlarının bir mükafatı var diyor. Aklındaki kişi sizinle alakalı olarak şu an bir hesaplaşma iç dünyasında, şu an o iki kişiyle de bir hesaplaşma içerisinde, bunu da belirteyim. Ama mahkemesi olabilir, ama boşanması olabilir, ama aile mahkemesidir ya da bu kişinin siciliyle ilgili bir sıkıntısıdır. Ama bunları aşacak olduğunu da size söyleyebilirim. Uzun zamandır sağlık konusunda bir sıkıntınız var. Bir tedavi süreci yarım bırakılmış maddi ve manevi konulardan ama bu dönem biraz sizi zorladığını, sağlıkla ilgili size bir uyarı aldım. Kesinlikle tedavinizi tamamlayın. Hani ertelediğiniz, yarım bıraktığınız her neyse lütfen üzerinde durun. Sağlık olmasa da neyi yarım bıraktınız, neyi ertelediniz lütfen üzerinde durun. Çünkü bu size sıkıntı veriyor. Biraz şöyle bir durum, ortağınız mı var ya da ortaklı iş mi yaptınız? Aranızda bir burası biraz sıkıntılı, karışmış olduğunu maddi ve manevi olarak. Ama şöyle de bir durum var, yalan söylendiğini ya da burada bir para konusunda size sıkıntı verdiğini hissettiriyor ki siz bu karışık ortakla ilgili bakın ortak iş yaptığınız ya da ortaklaşa plan yaptığınız kim ise biraz ortalığın karışacağını, size maddi konuda yalan söylediğini ben hissettim. Bu da ortaya çıkacak diyor hesap ve kitap konularla ilgili. Üçüncü kişiler hayatınızda engel olduğu gibi hayatınızdan uzaklaşmaya başlayacak. Bu üçüncü kişiler, üçüncü gölgeler kim ise? Bakın işinizde, özel hayatınızda, aile hayatınızda üçüncü gölgeler kim ise yavaş yavaş çıkıyor. Yani bunlar nasıl çıkacak? Belki başlarına bir husumet, belki de bir hastalık, belki de bir sıkıntı. Allah'ın gazabı çok büyüktür. Yani bu kişiler size ne yaşattıysa şu an onların imtihanı içerisinde olarak çıkmaya başlıyormuş yavaş yavaş. Kalbinizde bir şey var.
Bu kalbinizdeki istek ve hacetiniz her neyse bununla ilgili bir muradınız var. Evet, burada 3 tane haber bekliyorsunuz. Bir tane haberiniz 19'una kadar geliyor. Diğer haberiniz de 29 rakamı çıkmış. Rakamlar şifredir. Bakın neyi bekliyorsunuz, neyi hayal ettiniz, neyi istiyorsunuz, hangi konuda heyecan yapıp dua edip bekliyorsunuz. Bu rakamları mühürleyin. Çünkü enerjiniz çok yükselecek diyor. Kaygılı olduğunuzu ve burada biraz endişeli olduğunuzu hissettim. Ama yıldızlarınız yükselmeye başlıyor ve şansınız, bereketiniz de açılmaya başlayacak diyor inşallah. Aklınızda, niyetinizde, hacetinizde bir şey var. Bu gerçekleştiği anda iki tane adağınız da yerine gelecek diyor. Ben sizi bir evet, burada bir iyilik yapmışsınız ve takva sahibi olmuş. Yani burada bir nasip, bir kısmet elde edeceksiniz bu iyiliğinizden. Arkasında aldığınız 3 kişinin duasıyla beraber. İnşallah yolunuzu Rabbim kolaylaştırsın. Kendinizi lütfen iç sesinizi dinleyin. Kendinizi bu dönem yormayın diyor telveler bizlere. Nasıl ama el hareketlerim de yok ortada. Umarım memnun edebiliyorumdur sizleri ben sevgili dostlarım. Evet, burada iki tane görüşmeniz var. Bir tane görüşmenizde ay oluşmuş. Ay oluşması çok güzeldir. Haneye ay doğuyor. Haneye bereket, haneye nasip geliyor. Haneye kısmet geliyor. Haneye iki kişi geliyor. İki kişi gelecek, sizinle oturup net bir şekilde konuşacak. Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum ki gri bir arabayla geliyor. Yani kurşuni bir renkli bir arabayla geliyor. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum ama hayırlı bir şey için geliyor. Evet, hayırlı bir şey için geliyor. Ve şu an bakın iki kişiyle bir iş yerinizde sorununuz var. Enerjinizi dağıtmaya ve ayağınızı kaydırmaya çalışıyor. Bu iki kişiye lütfen dikkat edin. Ve siz bir bereketli bir sürece giriyorsunuz. Hatta burada bir yükselme, hatta burada bir başarı, bir mevki sahibi olabilecek olduğunuzu hissettirdi bana telveler. Ve burada kısmetli bir iş görüşmeniz var. Bereket getirecek, size farklı yerden yurt dışı bağlantılı çok güzel bir kapı da açacak. Bunu da değerlendirirseniz eğer ki size iyi gelecek diyor. İki ayrı yerlere ödemelerin çıktı. Bu ödemelerle ilgili kolaylıklarım var. Devletle ilgili bir işin mi var? Bununla ilgili biraz sıkıntılı gördüm. Ama bu beklediğin kağıt her neyse bir posta yoluyla da sizin hanenize gelecek diyor sevgili dostlarım. İnşallah tez vakitte sonuçlar, tez vakitte güzel haberler sizi ve sevdiklerinizi bulsun. Ama burada çok net söylüyorum ki bir kız evladınızın adında N harfi, Y harfi ve İ harfi, özellikle burada K harfi var ise onun bir sıkıntısını, onun bir sağlık sorunu da olabilir. Bilmiyorum ama bir sıkıntısı sizi biraz üzebilir. Böyle bir kardeşiniz de olabilir ama sizin desteğinizle bu kişi bunu da atlatacak olduğunu size söyleyebilirim. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Sizleri çok seviyorum. Keyifli, huzurlu, bereketli hafta sonları. Rabbim ayağınızı taşlara değdirmesin. Neyi diliyorsanız, neyi istiyorsanız Tez vakitte olsun diyerek sevgiyle ben Firuze Yorumcu. Sevgiyle kalın inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Kalpleri ısındıran Rabbime emanetsiniz. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Kanala abone olarak videoları sonuna kadar izleyerek aklımdaki kişi, iş, sağlık, neyi merak ediyorsunuz? Her gün duru görü enerjimle sizlere mesaj veriyorum. Hoşça kalın.